Tal.
He.
Şerif karı vardı mesela.
Hı.
Ondan sonra Dıtıral'ın babası vardı. Onun adı neydi ya?
Mecnun, Mecnun Kâ.
Ondan Zıbı Hoca vardı. Ondan sonra o İnek Şaban vardı.
Osman'ın adı neydi?
Korosman vardı. Bambullu vardı. Hüüü. Benim o saydıklarım, o Dumbul Osman falan saydıklarım hep öldü. Keke Çalap, Nuru Boğa, o Cincik Göz.
Hı.
Onun adı daha başka bir şeydi, o denmez burada. Ayıp olur.
De de yok de de.
Oğlası Mürsel vardı. Onlar hep öldüler.
He.
<laughs> Hep öldüler, onlar kalmadı. O da kameraya çekiyor, o da kameraya çekiyor.
Allah rahmet eylesin. Çeksin canım, bir şey yok.
He, bunlar öyle.
Allah'ın bildiğini kulundan mı
He,
Kötü bir şey yap.
saklayacak yani?
he, yok başka da.
Laf tabii.
He, kurban. Başka benden ne soracağım? İyi kötü geçinip gidiyor. Aydoğan gibi yerde.
Evet.
Çoluğumuz çocuğumuz gitti. Onlar burada olsaydı biz çok sıkıntı yaratacaktık.
Şükür kavgamız yok, nizamımız yok,
Hmm.
Kavgamız yok.
komşumuzdan iyiyik.
Muhtar da, ben buna oy vermedim muhtara bak.
He.
Kur'an çarpsın muhtara oy veririm. Ama köyümüzde bak 4-5 sene muhtarlık yaptı.
Evet.
Karakol gelmiyor, öter gel. Ama bir serkin oyumun ucuna bir şey takacağım. <laughs> Evden böyle açıktan resmen böyle sallay sallay getireceğim, açıktan atacağım.
He. Hmm.
Allah'a da söz verdim, kuluna da söz verdim.
Yapabiliyorsak köyümüzü iyilik,
He.
Evet.
Ya benim gibi kaç kişi mesela söz veriyor yani öyle şey yok.
yapamıyorsak başka bir yapışmak.
He. Yani ben buraya bak oy vermedim, geldim buraya.
Evet.
He, ben saklamıyorum.
Yok, komşun koyun değil mi?
He.
Aynı.
He. Vermedim, geldim. Şu oğlu daha çok kaliteli bir oğlu bak, şu Emir çok kaliteli bir
Hepsi sana bana benzer.
Evet.
çocuk. Vallahi billahi. He, onun için kurban. Başka ben köylüyüm, ne anlatayım? İşte 20 yaşında Adapazarı'na gidiyorduk, İstanbul'a gidiyoruz çalışmaya.
Evet.
Sigorta nedir bilmiyordum. Bir de Katık Mehmet Ali dediğim muhtarıydı biliyor musun? Onun yanında bundan ağzaydı. Bu birinci ağzaydı, ben de ikinci ağza.
Evet.
Devamlı dövüşürdük. Onun bunun için. Bak onun bunun için
Hmm.
Karakol gitmezdik öyle.
dövüşürdük. He. Bizi yazmadı Bağkur'a, beni yazmadı. O zaman da ben ne bileyim ben. Gidip de yazılmadım. Şimdi ben emeksizim. 65'lik şey alıyorum.
Hmm.
He. Ya. Hiç sorma kardeşim, hiç sorma.
Emekli olsaydın kaç lira maaş alacaktın? 65 olunca kaç lira alıyorsun?
Vallahi 7,5 mu diyorlar, ne diyorlar bilmiyor. 7,5. Şimdi de veriyor. Allah razı olsun. 4 milyona kadar veriyor. Şey diyor. Allah'a çok şükürler olsun. Yetiyor. O da bana yetiyor. Allah bereket versin.
Allah razı olsun bu devletten.
He, Allah bin katı razı olsun.
Kimseyi zorda koymuyor.
He, iyi, ne olacak? Yeter.
Yok mu muhtar adaylık falan düşünmüyor musun?
Ben mi?
He.
Ben olmam bak. Verseler bana ben olmam.
Niye?
Abi ben olmam. Ben olamam da yapamam da bak. Açıkça diyorum.
Değil mi?
Yapamam. O köyde bazı kişiler diyor ya, yanlış şu okula geleceğim.
Evet.
Okulda konuşacağım. Öyle ben muhtarım muhtarım değil. Komşu sen bak, komşu varacak yanına.
Komşuyu idare etmek kolay mı?
10 kişi senin yanına varacak.
Ala vela neysen seni muhtar edecek diyecek.
Evet.
Öyle kıyıda köşeden konuşmayla bir yere varamazsın.
Yani ben muhtar adayım demeyle muhtar olunmuyor.
Olunmuyor abi, olunmuyor.
Önemli olan köylünün tercih etmesi.
Çok. Bizim köyde şimdi 22 kişi var.
He.
22 kişi. Dur bakalım ne olacak. Yavaş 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 onlar.
Kaç aday var şu anda?
Benim bildiğim 4-5 tane varmış.
Var mı 4-5 tane?
Var var.
He.
Var var. 4-5 tane var.
4-5 yerden ses geliyor diyorsun yani.
Birincisi Erbahan.
He.
İkincisi Halibiş.
He.
Üçüncüsü Cevat. Dördüncüsü Allık Ağırlı. Beşincisi işte var ya çok ya sayamıyorum ya. <laughs> Sayamıyorum dolu. He. Sinan Ceylan. He Sinan. Var o da var. Çok.
Evet.
Bilemiyor Allah yardım etsin. Kim olursa. Bu
Çocuklara bir selam gönder hadi Ankara'daki çocuklara.
çoksa. Yavrularıma bol bol selam söylüyorum. Allah işlerini güçlerini rast getirsin. Allah avuçladıkları altın olsun. Onların hepsini öpüyorum. Hanımıma da selam söylüyorum ayrıyetten.
Evet. Teşekkür. Evet sevgili izleyicilerimiz, yine yanımızda Aydoğan Köyü sakinlerinden, isim neydi abim?
Emirçam.
Evet, neler yapıyorsun? Biraz kendinden bahseder misin abim?
Bahsedeyim abi. Abi bundan bir sene öncesine kadar Ankara'daydım.
Evet.
Kendi işimle uğraşıyordum. Aday ufkonlu mamulleriydi. Devrettim, kapattım. Şimdi Yozgat Merkez Belediyesi'ndeyim. Orada çalışıyorum. Yozgat'ta yaşıyorum. Hafta sonları köyümdeyim.
Evet, bu arada Yozgat Belediye Başkanımıza da buradan selam olsun.
Sayın Celal Bey'e sağ olsun.
Celal Bey sağ olsun, çok güzel çalışıyor.
Allah razı olsun. Evet, çok güzel emekleri var.
Buradan da kendisine selam. Evet, gerçekten Yozgat Yozgat olalı böyle bir hizmet görmedi yani.
Yozgat'ı böyle bir başkan da görmedi. Böyle bir hizmeti de yok yani. Hiç kimse onun yaptığını yapmamış.
Evet. Nereliydi? Musa Beyli miydi?
Musa Bey'le.
Ha, Musa Beyli köyündendi.
Evet.
Buradan selam olsun başkanımıza.
Musa Bey. Çok selamlarımız olsun.
Gerçekten çok çalışkan bir başkan.
Evet.
Evet, biraz kendinden bahset abicim. Nasıl gidiyor? Hayat nasıl gidiyor?
Hayatımız abi işte hafta içi full çalışma.
Evet.
Ondan sonra hafta sonları işte köyümüze, Ankara'ya, bazen ablalarımın oraya, abimin oraya, köye geliyoruz. Köyde işte ufak tefek işlerimiz oluyor. Onlara yardımcı oluyoruz. Onlarla hayatımız geçiyor.
Evet. Peki Aydoğan Köyü eskiden mi daha cafcaflıydı, hareketliydi böyle?
Eskiden daha cafcaflıydı abi. Şimdi eskiden biraz daha hani kendi sülalemiz olsun, yakın komşu köylerimizin olsun, komşularımız olsun. Arkadaş çevremiz daha çoktu. Gençlerimiz daha çoktu. Şimdi herkes ister istemez büyüyerek hepsi Ankara'da çalışıyor çocuklarıyla, evlendi yerden çıkıyor ama eski daha güzeldi tabii. Bizim hani rahmetli Kürtacı derlerdi dedeme.
Evet.
Yani Kürtacı dedemin 17-18 tane torunu var. Yani ona toplanırdık, orada eğlenirdik. Yakın arkadaşlarımız gelirdi. Yani eskiki hayat daha güzeldi tabii şimdiye göre. Şimdi herkes tabii hiç kimse artık komşuluk azaldı. Biliyorsunuz her yerde de aynı bu şekilde. Köyde de aynı.
Peki köyde en son ne zaman düğün oldu? Eskiden düğünler nasıldı? Şimdi eski tat var mı?
Eskiden ya abi eskiden düğünler daha güzeldi. Daha hani ortamlıydı.
Evet.
Şimdi çoğu Ankara'da şimdi bir düğün salonunda yapıyor. Bundan işte bir 15 gün önce dayım, annemin abisi, kardeşi. Onun vardı işte nişanı. Halbiş'in kızının. Ona geldik. Yani şimdi eskiye bakarak yani bunlar hiçbir şey. Eskiden daha güzel düğün ortamı vardı. Daha çok kalabalık olurdu. Daha çok gelen giden daha çok olurdu. Şimdi hani herkes işinde gücünde olduğu için herkes daha az şeyde geliyor ama şimdi daha iyi değil yani eskiye göre.
Peki Aydoğan Köyü'nün düğünlerinde örf ve adetleriyle bizim o tarafınki farklı mı?
Farklı.
Ne gibi farklar var mesela?
Şimdi bizim mesela düğünümüzden, halayımızdan tut oyunumuza kadar Yozgat, işte Sorgun çevresine göre çok farklı. Bizimki biraz daha Kırşehir ağırlıklı.
Evet.
Düğünlerimiz, halaylarımız olsun. Hani Yerköy şeyine yaklaştığı için yani Kırşehir, Teber tarzı bizim buranın düğünleri, halaylar olsun, ağırlaması olsun. Hepsi farklı.
Neler yapılır mesela? 3 gün düğün yapıyorlar. Bu 3 gün düğünde neler oluyor?
Biz de aynen Cuma günü bizim burada Cuma günü namazdan sonra bayrak kaldırırlar. Ondan sonra bayraktan kalktıktan sonra yemek kurulur, sofra dizilir. Herkes yemeğini yer, köylü, gelen misafirlerimiz. Ondan sonra sofrayı kaldırırlar. Gençlerimiz olsun, işte yakın çevremizdeki insanlarımız olsun. Ondan sonra bizim gençlerimiz başlar oynamaya, halay çekmeye, ağırlama çekmeye. Yani silah atmayı çok severler bizim Aydoğan olarak. Çok acayip düşkünlerdir. <laughs> Yani düğünlerde falan oynamaya, gezmeyi, tozmayı çok sever.
Evet. Evet.
Ha. Ama güzeldir bizim köyümüzün düğünleri.
Peki sosyal yaşantın nasıl? Var mı bir hobin özellikle?
Sosyal yaşantım araç
Araç tutkunluğu mudur? Avcılık mıdır? Piknik midir?
benim tutkunluğum araçtır.
Araçtır.
Evet, ben spor desen de spor yapmam ama araç hastalığımdır. Yani bakarım.
Peki nedir araçtaki tutkunluk? Neden kaynaklanıyor?
Abi hız, hız, hastalık <laughs> diyeyim ben sana.
Hız tutkunu musun yoksa
Ben hızı çok severim.
ne zaman başladı peki? Ne zaman oluştu sende?
Ben ne zaman başladı? Ben bundan küçüklükte ilk ben daha 6-7 yaşındayken eniştem olur.
Evet.
Yani 25 yıllık eniştemdir. Onların arabasını kaçırmakla başladım. Bu araba tutkunluğuna.
Evet.
<laughs> Onların arabasını kaçırarak çok ağaç, ceviz, bizim şu meyve ağaçlarının hepsinin arabasını kırmışımdır.
Çarptın mı bir yere? Evet.
<laughs> Yani köpeğe, hayvana çok vurdum. Ondan sonra öyle bir başladı. Yani öyle şu anda da devam ediyor. Yani araba tutkusu var. Seviyorum. Hızı çok seviyorum. Arabaya bakmayı, modifiyeyi çok seviyorum. Yani arabadaki gösterişi çok seviyorum.
Evet.
O yüzden bir spor hanım odur tutkum.
Peki bu hastalığın bir sonu var mıdır acaba? Ne zamana kadar, yaş kaça kadar devam edecek bu?
Vallahi şu anda 31 yaşındayım.
Hı.
Vallahi hala devam ediyor. Şu anda olsa mesela <laughs> hala düşünüyorum, mesela buradan gittiğimde jant almayı düşünüyorum arabama. <laughs> Öyle düşün. Yani o değişecek yani, öyle hedefim var.
Evet.
Seviyorum hani spor da çok seviyordum. Önceden spora bir meyil etmiştim. Ama araba spordan daha ağır bastı. Arabaya yöneldim. Spor her şeyi bıraktım.
Evet. Peki AYDOĞAN Köyü gençleri, gurbette yaşayan gençler köy için bir şeyler yapıyorlar mı? Köyde yapılacak bir hizmete yardımcı oluyorlar mı?
Yani ya ellerinden geldiği kadar yardımcı oluyorlar. Gençlerimiz olsun, hepimiz olalım.
Yani AYDOĞAN Köyü gençlerinde tutkunluk var mıdır?
Yani gençlerimiz de evet köyümüz olarak kendi köylerini severler. Bizim Aydoğan'ın gençleri, yani arkadaşlarım, okul arkadaşlarım falan da olsa yani köyü seviyorlar. Hepimiz seviyoruz. Yani bizim için yani Paris mi desen Aydoğan mı desen Aydoğan diyoruz. Yani bizim için gerçekten küçük bir Paris. Biz seviyoruz köyümüzü.
Peki köyümüzün böyle bir piknik alanı, mesire alanı var mıdır?
Var. Yani mesire alanı değil, böyle yapılı değil de hani herkesin bildiği hani köylerde işte çam deriz. Oraya giderler ya da işte bağlar deriz, oraya giderler, orada yakarlar. Herkes ya da kendi evinin önündeki bahçede. Tabii mesire alanı olması güzel bir şey. Hani inşallah babam devam ederse işte hepimiz Aydoğan olarak destek olursak yani güzel bir hedef var. Yani düşünüyoruz.
Evet.
Bizim yalnız mezar dediğimiz bir yer var. Oraya inşallah yani devam edebilirsek, yapabilirsek, elimizden gelebildiği kadar köylü olarak, biz olarak yani yapmayı düşünüyoruz bir şeyler.
Evet. Peki köyünüzün böyle bir tarihi yerleri var mıdır?
Var.
Meşhur bir şeyi var mıdır?
Var. Yani bu dediğimiz Kırkgöz Mağara dediğimiz yer var.
Hüsrana uğradım da göçer giderim. Ne bende gam biter ne de kederim. Amanın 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 aman. Yazımı çekerim de kötü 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 kaderim kaderim. Kaderim ezdir etti yar beni, yar beni, yar beni, amanın aman.
Yazımı çekerim de kötü, kötü, kötü kaderim, kaderim, kaderim. Kaderim esir etti yar beni, yar beni, yar beni, amanın aman.